Ne şeysiymiş, fırtınasıymış. Aman. Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Herkeslere hayırlı günler, hayırlı hafta sonları, hayırlı cumartesiler bacıcanlar. Biz dışarı yazıdı. Şimdi şimdi şey olduk, fırtınaya döndük. Ta eve gittik. Sofra bezlerimi astıydım. Aşağının sofralarını yıkan dedi. Yukarının sofraları, onları topladık. Hep dallara sarmış. Bir kıyamet, bir fırtına. Ne bileyim nasıl bir hava, toz, toprak. Can dostlarım, e, ben sipariş aldım. Bugün iki kişiyle görüntülü konuştum. Birisi yurt dışında e, Kütahya'ya gidecek. Birisi yurt dışına gidecek, Fransa'ya. Hepsini göstereceğim isim vermeden. Birisi de İstanbul'a gidecek. Onları bir göstereyim. Şu Kütahya'ya gidecek. Kendisi yurt dışında ama bunlar Kütahya'ya gidecek. Can dostlarım, şöyle iki tane şalvar aldı. Bunu annesine aldı. Böyle ben de ne yaptım? Ee, bir de anneme penye uydur dedi. Şu şekil penyesini de uydurdum. Bakın. Teyzeme ellerinden öperim. İyi günlerde giyinsin teyzeciğim. Kızından teyzeme hediye. Yurt dışından Türkiye'ye annesine ve yengesine ve babasına hediye. Bu şalvarım şöyle ikisi takım. Şöyle bir şalvar daha annesine. Bakın hayal mayal değil, Kütahya'ya gidiyor. <laughs> Hayal ürünler değil. Bu yengesine şöyle yengesine etek, fırfırlı etek can dostlarım. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar fırfırlar. Biliyorsunuz fırfırlılar üç yüz T L'ye. Bacıcanlar eteklerimiz fırfırlı olanlar üç yüz T L'ye. Şu üç yüz elli T L sadece. Bu Mevlana etek. Şöyle göstereyim. Bakın. Sadece bunlar üç yüz elli T L'ye. Geri kalanı üç yüz, üç yüz elli o civarlarda. Bu da fırfırlı. Şöyle göstereyim. Net göremediysen kızım bak. Bunlar siparişlerim. Siparişlere şu poşeti aldırdım. Niye? Bunlar daha şeyli oluyor. Neyli Ayhan? Ebatları küçülüyor ya. Karşı taraftan giden kişilere zararı olmasın diye.
Kargo da az tutuyor.
Aman Allah'ım ya Rabbim, camlarımız hem kapalı mıydı? Bacıcanlar şöyle ebatlarını küçültüyorum. O yüzden bu yumuşak poşete daha güzel bağlıyorum. Böyle siparişlerimi üç tane aldım. Pazartesi günü nasip olursa inşallah Ayhan kardeşiniz karıştırmadan bunları <laughs> tek tek üstüne yazalım. Götürsün. Yoksa bir de karıştırırsa ya Ayhan olmaz. Ne kadar güzel şey dersek o kadar ebatları küçük çıkar. Şu da şalvarlarımız. Şu da anne penyemiz. Bunun ek olma ihtimali yüksek, bir beden öğrenecek. Buna tekrar belki babasına devam ederik. Şöyle amcaya, yaşlı amcalarımıza, dedelerimize şöyle tişörtlerimiz var, pantolonlarımız da var. Bunlara baktı ama beden öğrenecek buna. O arada ben çekeyim dedim. Çünkü telefonumuz şarjı yoktu. Hacı canlar, bu Kütahya'ya Allah nasip ederse pazartesi günü bu Kütahya'ya gidiyor. Fransa'ya giden ürünüm vardı. Çok şükür sağ selamet e, attılar. Teşekkür ettim. E, Allah razı olsun. <laughs> Ama ne diyordum? Ara verdik can dostlar. <laughs> Müşteri gelince. Şöyle çıkartayım. Bunları dün şey ettiydim. Bir etekten, aynı etekten üç şeysini de aldı. Bu Fransa'ya gidecek. Şöyle göstereyim.
Önce gönderdiydik buraya zaten.
He. Şöyle bacıcanlar. elli altıdan elli dörde kadar bütün bedenini aldı. üç tane aldı böyle. Hı. Şöyle. Bu eteğim çok güzel. Bunlar da dört yüz elli T L'ydi.
Aslında biraz sıkış sıkış oluyor. Biz de kargoyla getirdiğimizde öyle değil. Sonra açıldı ama. Şöyle bir de etek aldı. Adres de geldi. Şöyle bacıcanlar. Kahve ve siyah tondan. Bu da Fransa'ya gidecek. Şu da eteğin penyesi. Şu da tülbenti. Bu Fransa'ya gidecek. Aslında var ya Ayhan, bir sarı bir şey varmış. Şöyle yapıştırıyormuşsun. Üstüne yazıyormuşsun.
Yazacağım ben şimdi kağıt şey yapıştırma var ya.
O zaman karıştırma.
Yazacağım ben dur.
Bunu şuraya koyun. Bu nereye gideceği ki? Bunun şeysi vardı, adresi unuttum bunu. Can dostlarım. Bu da şöyle bir sofra bezim, biliyorsunuz sofra bezlerim çok güzel benim. Şöyle hiç açtım mı size bilmiyorum. Şöyle bir açayım. on kişilik yüz elli T L. üç iplik. Şöyle gördünüz mü? Gördünüz mü bacıcanlar? Çekmez, lekesi inatçı değil. Bu da böyle bir ürün. Yani şikayet almadım. Kolilerce sofra bezi sattım. Hiçbir şikayet, şekilde şikayet almadım. E, sofra bezlerim yüz elli T L'ye. Bir tane sofra bezi aldı. Bir de şöyle şık, çok güzel. Şöyle bir şalvar aldı. Gördünüz mü? Bacıcanlar.
Adresi geldi mi bunun?
Geldi telefonda. Nereydi ki Ayhan? Şey değildi de.
Bakarız ya.
Yo diyeceğim de yerine. Keşke telefondan baksaydım. Ereğli miydi ki? Öyle bir yeri değil. <laughs> Neyse. Bir bakayım.
Pazartesi günü Allah nasip ederse can dostlarım. Bunlar şöyle.
Bunları yazayım ben şimdi.
Şunu şöyle koyayım Fransa. Şu az ortaya koyayım. Ondan sonra bu nereydi? Kütahya. Ben şöyle yaparım. Şöyle fiyatlara tek tek tutarım.
O atılacak.
Ondan sonra bacıcanlar fiyatlarını çıkartırım. Karşısına toplarım. Ondan sonra WhatsApp'tan atarım. WhatsApp'tan e, görüşürük. Ondan sonra kargoya veririm. Bunlar da bugünkü kargolarım. E, şuna belki ilave olacak amcaya. Ondan sonra şurayı da toplayayım. Bu bugünlük yirmi dakikaya doldurayım. Bu videoyu bugün akşama atayım. Siparişlerim bugün ne getirdim onları da göstereyim. Şöyle toka çeşitlerim geldi bugün. Şöyle. Astım biraz yere. Şöyle bacıcanlar. Gördünüz mü? otuz beş lira. Şöyle simli tokalarım geldi. Birini şey ettim birine. Elbisesini giymiş gelmiş, kırmızı elbise taktım. Kına var ya bugün. Şöyle bacıcanlar. Anam. Anam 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 dur. Simli kızım dur. Şöyle. Şunu da şöyle takayım. Gördünüz mü? Bu simlisi. Ayhan torunuma babası şey aldı. Traktör motoru aldı. Sabahleyin motorumuz indi. Allah'ım ya Rabbim, bakar mısınız <laughs> bacıcanlar neler de çıkıyor. Ayhan da dedi ki bunu Armin'in kafasına olur mu bu der. <laughs> Ne olur dedim. Durutmaz Armin bunu, tutar tutar atar.
Dışarı çıkmaya alıştı. Bugün itin eziyetini itmiş annesine dışa gideceğim diye. Böyle bacıcanlar. Bugün şalvarım geleceğiydi. Kısa şalvarım. Formam geleceğiydi. Formalarım özellikle Galatasaray forması tükendi. Abo. Onu da e, can dostlarım, Fransa'daki bütün takipçilerime selam olsun Fransa. Yozgat'taki bütün takipçilerime selam olsun Yozgat. Ee, Yozgat'taki kızıma, bacıma buradan selam olsun. İsimlerini vermeyeceğim hiçbirinin. Ee, bu da Kütahya. Kütahya'daki bütün takipçilerime selam olsun. Bunlar Allah nasip ederse pazartesi günü yola çıkacak. İnşallah sağ selamet yerlerine varır. İnşallah e, ürünlerimden memnun kalırlar. Yani benim göndermem önemli değil. Müşterimin memnun olması benim için daha önemli. O yüzden inşallah memnun kalırlar. Bugün de akşama nişan var açık düğün salonunda. Ee, bir kına var. Oraya hayırlı olsuna gitmem lazım. Aile dostumuz. Artık Ayhan'dan ikiye mi ayrılacak? O nişana gider. Ben kınaya hayırlı olsuna mı giderim? Ondan sonra ikimiz de mi kınaya giderik? Icık nişana giderik, ıcık kınaya mı giderik? Yani akşama doluyuk bacıcanlar. O yüzden e, bugünlük böyle çekeyim dedim. Sabah geldik, kahvaltıyı bugün burada yaptık. Bir çay demledik. Ondan sonra yavan yaşık, yağlı kaşık hazırladık. Aslında tost yapacaktım. Ben Ayhan kardeşiniz erindiğinden şey almaya gelmedi. Ekmek. Ayhan kalktı dedim, bir ekmek al gel tost yapayım dedim. Tost götürelim dedim.
Yarın yap, pazara yarın.
Yarın geç açarız değil mi? Yarın pazar. Kahvaltımızı evde yaparız. Geç açarız. Geç açacak diyor.
Nasip olur.
Yine açıyor. Yine arıyorlar bacıcanlar. Pazar günü öğleden sonra Ayhan kardeşinizi ben bura bırakıyorum. Ben gezmeye gidiyorum daha bir haftadır. Yarın nereye gitsem diye düşünüyorum. Hı, hı, salmayacak şöyle diyor. <laughs> Ondan sonra öyle pazar günleri biraz geç açıyor. Bugün sabahleyin saat yedi buçuk muydu sekiz miydi düğün olanlar kaldırdı beni uykudan. Dükkan açık mı diye, açık değil hemen açıyorum dedim. Ondan sonra bugün toptancımız geleceğiydi. Ayhan'ın motoru geldi, traktörü. Büyük kasi, tekneli kasalı traktör aldı babası. Ondan sonra onu indirdik. Tokaları indirdik. Tokamız yoktu. Gelen giden toka soruyordu. Toka indirdik. Aşırı derecede <clears throat> Kayseri penyesini, Kayseri tarafının penyesini soran var, isteyen var. Bacıcanlar daha bir ay falan gidemem. Yani Kayseri şu an e, Biraz beklemem lazım Kayseri'ye gitmem için. O yüzden en sona geleyim öyle gideyim. <laughs> Daha şimdilik ha Kayseri'nin penyesini bitirdim. Elbiselerinden de tek iki elbisem kaldı. Elbiselerini de bitirdim. Ee, biraz nasıl ağır aldığım ne biliyor musunuz bacıcanlar? Biraz şöyle daha yeni kıyafetler çıksın. Yazlık tam çıksın. Gittiğimize değsin yani. Hem gidiyor hem ilden araç buluyor. Ee, hem o yolun masrafı oluyor. Getiriyor. Ama gittiğimiz zaman ben şöyle bir yaz gelsin cıvıl cıvıl her şeyler çıksın. Ondan sonra diyorum. Mesela geçenki gittiğimizde bir dahakine anca çıkar dedilerdi. Havalar soğuk gidiyor. Yazlık çıktı mı çıkmadı mı emin olamıyor. O yüzden Kayseri'yi şöyle bir en azından yirmi yirmi beş gün sonraya diyorum. Çünkü o zaman gittiğim zaman hem kurban da yaklaşıyor, iki gitmemiş olurum. O zaman da toparlar gelirik. Elbise zaten yoğunlukta elbise. Kayseri'nin penyesi çok tutuldu. Penyesiyle sadece elbisesini getireceğim. İç çamaşırı, çorap. Ondan sonra genç kızlara, gelinlere böyle değişik tünikler getireceğim. Allah nasip ederse eğer ki. Yeni pijamalar çıkmıştır, şort şeyler çıkmıştır, pijamalar onlardan. Yani öyle tarz şeyler getireceğim. Tülbent getireceğim. Tülbentimiz yine azaldı. Bayağı da renk tonları kalmadı. Sadeleşti artık. Seçildi. Öyle bacıcanlar. Bugünlük de videom bu kadar olsun. <clears throat> Yani bu sadece şey videosu olsun dedim. Sipariş aldığım siparişlerimi çekeyim videosu olsun dedim. Dün gittik ne yaptım? Dün gittik kapıyı pencereyi hep süpürdüm ben. Kayıt evini biraz yerleştirdim. Kayıt evinin alt masası vardı. O masayı dışarı attım. Ee, yüksek masayı dikfrizin yanına çektim. Onun örtüsünü yeniledim.
Rüzgara batmıştır şimdi hepsini.
Neyi?
Dışarı koyduklarını. Çeşmenin orada.
Leğenli bidonlar mı? Bidonlarını atar. Ha, iki üç bidon vardı.
Atmıştı.
Ama içinde zeytin suyu vardı. Atar mı? Ama nereye gidecek? En fazla tarlaya gider. Tarladan da alır gelir sanki boşa mı çıkacak?
Ekin ilaçlıyor millete.
Ama o zaman tavukları çıkaramazdık.
Hmm.
Tavuklarımızı çıkaramazdık. <laughs> Can dostlarım, koltuk örtülerini verdim. <laughs> Küçüldü. Şurada üç tane koltuk örtüsü verdim. O yüzden kapattık birden. Aksaray'dan geldiler. Daha da Aksaray'a kızım. Şurada Aksaray'da ayrılı iki tane koltuk örtüsü daha var. Aksaray'a giderken getirin dediler ama o gün unutup gitmişsin.
Ben ben gideceğim ben salı gün bir yere.
Sabah erkenden alamaz ki.
Hmm. Kendileri mi alacaklar?
Biz ya Aksaray'da bir yerde şey edelim dedilerdi.
İsmail'in oraya bırakayım alsınlar.
Aman hangisi dakika açık oluyor.
O var işte, iş çıkışına uyumlu mu değil mi?
Geç onu. Hmm.
Aslında oraya bıraksak iyi olur da.
İsmail teslim eder.
Değil mi? Bir görüşeyim telefonda da bir arayayım.
He, bir sor.
Eğer şey dirse Coğlak'ı onlara uygun olursa, yerleri yakınsa.
He, durakta murakta şeyde minibüslere de verebilirik.
He.
Buradan minibüse veririk, oradan alırlar. yirmi dakika sonra Aksaray'a iniyor. Bir görüş.
Efor'un önünden değil mi?
Efor'un önünden, Coğlak'tan.
Aynen öyle. O gün Aksaray'a gittim. Minibüse bindim. O şeyin petrollerin oraya vardım, aklıma geldi. Abu dedim, iki tane şey getireceğim. Kanepe örtüsü dedim. Neyse ben ayırdım. Sıkıntı yok. Bekliyor. İnşallah onu bir anlaşırız. Olmazsa onun izinde olduğu gün Efor'un orada, minibüslerin orada bekler. Biz buradan veririk, o da oradan alır.
Buradan veririm ben, o alır. Çıkacağı zaman haber ederik. Boşa beklemez.
Tamam.
beş on dakika sonra var.
Tamam. Öyle yaparız. Can dostlarım. Bugünlük de videom bu kadar olsun. Sadece size sipariş videosu olarak çektim bunu. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın bacı canlar. Hadi hepinize iyi akşamlar.